Nasılsın abi?
Korktum abi ya, korktum abi.
Korkma abi, nasılsın?
İyiyim abi, sağ ol, teşekkürler.
İsmi nedir?
Şükrü.
Şükrü abi, çalışıyorsun.
Evet efendim.
Allah yardımcın olsun.
Sağ ol.
Hava güzel bugün gerçi, güneş falan yok, serin değil mi?
Güzel abi. Fena değil.
Güzel.
Heh.
Bu şeyde Topkapı Sarayı'ndan Mısır piramitlerini çalmışlar.
Bilemem abi.
Nasıl böyle bir şey izin verdiler? Ben şaşıyorum.
Bilemem ki abi.
Bilemezsin.
Evet.
Peki dünyanın 150. harikası hangisidir?
Benim?
Dünyanın 150. harikası.
Bilemem.
Bilemezsin.
Evet.
O zaman kolay bir soru soracağım.
Sağ ol abi.
Kolay bir soru, bir son bir soru soracağım. Evli misin?
Evliyim abi.
Süper. Yengeye buradan bir slogan atmak ister misin? Onun böyle sevdiğinle alakalı, bir sözle alakalı biz de onu yayınlayalım.
Seviyorum efendim.
Oraya doğru.
Seviyorum abi.
Biraz bağır abi. Ne kadar seviyorsun?
Dünyalar kadar eşimi seviyorum.
İsmi nedir?
Cennet.
Cennet.
Evet.
Cennet abla bak abicim seni çok seviyormuş.
Çok Çok seviyorum.
sevdiğini söylüyor.
Dünyalar kadar seviyorum.
Dünyalar kadar.
Olmasa ben ölmüşüm.
Allah biraz da kucaksın o zaman abicim.
Amin abi.
Sana kolay gelsin. Hayırlı işler.